Şimdi ikinci içeceğimiz olan Türk kahvesini yapacağız. Türk kahvesini detaylı bir şekilde anlatacağım. Rica ediyorum geri dönüş videolarını atın. Çünkü ben öğrencilerimin Türk kahvesi yapmasını çok önemsiyorum. Bir elektrikli cezvemiz var. Siz isterseniz ocakta kullandığınız cezvelerle de aynı şekilde pişirebilirsiniz. Türk kahvemiz ve olmazsa olmazı zaten kahve fincanımız. Böyle bir kahve fincanı için tatlı kaşığıyla tepeleme bir kaşık su koymadan önce cezveme koyuyorum. Daha sonrasında içerisine soğuk su kullanacağım. İsterseniz dolaptan da kullanabilirsiniz. Bir fincan, hangi fincanla yapıyorsanız ölçüyü onunla alın. Bir fincan soğuk suyu kahvemin üzerine döktüm. Şu an hiç karıştırmadan elektriğimi aktifleştiriyorum ve bekliyorum. Biraz ısınmaya başladığında hafif bir köpük alacağım. Sonra iyice kaynattıktan sonra dolduracağım. Ben size sade Türk kahvesi yapıyorum. Eğer orta şekerli kahve istiyorsanız aynı kaşıkla yarım kaşık, şekerli bir kahve istiyorsanız bir kaşık şeker kullanabilirsiniz. Şimdi yeni yeni etrafında bir kabarcıklar başladı. Bu ısındığını gösteriyor. Zaten bir tane pişirdiğim için çok hızlı pişecek. Hafif karıştırdım. Çok karıştırmasanız çok daha güzel köpüklü olur. Kahvelerin kavrulmuşu kavrulmamışı, soğuk suyu sıcak suyu köpürmeyi çok etkiler. Biz o yüzden çok karıştırmayacağız ve bekleyeceğiz. Hafif yükselmeye başladığında köpük alıp yükseldikten sonra iyice kaynatıp da üstünü tamamlayacağız. İsterseniz bayram yakınlaşıyor, isterseniz Ramazan ayındayız, hurmalarımız, kayısılarımız, bayram hazırlıklarında olan kurabiyelerimiz sunumlarınıza eşlik edebilir. Kahvem yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ama şu an daha tam kaynatmıyorum. Biraz bekleyeceğim. Hafif kaynadığında cezvemi yan çeviriyorum. Yan çevirip cezveme üzerindeki köpükler gelecek kadar dolduruyorum ve geri kalanını tekrar ocağa koyuyorum. İyice kaynatacağım. İyice kaynatmak demek bir on beş yirmi saniye demek. Arada bir karıştırıp tekrar koyacağım. Kaynadıktan sonra üstünü tamamlayacağım. Şu an yeteri kadar kaynadı. Elektriği kapattım. Kalan kahvemi de bu şekilde dolduruyorum. Ve bol köpüklü bir Türk kahvesi hazırladım. Siz de benim gibi isterseniz bayram hazırlıklarıyla eşlik edebilirsiniz. Geri dönüş videolarınızı muhakkak bekliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.